Günaydın arkadaşlar. Yeni videoda tekrar beraberiz. Bugün hazırlandım gördüğünüz gibi dışarı çıkıyoruz. Arkadaşımız geliyor, bizi alacak ve bugün adaya gidiyoruz. Büyük ihtimalle başlıktan da görüyorsunuz şu anda. Heybeliada'ya gidiyoruz. Bugün bizi orada geçireceğiz. Havalar yavaş yavaş sonbahara dönmeye başladı. O yüzden son güneşli havaların tadını çıkaralım ve bugün adalara gidelim diye düşündük. Böyle bir video, siz de yanımdasınız. Bugünkü biraz belki de turistik bir gezi gibi olacak. Öncelikle adada kahvaltı yapacağız. Ardından gezmeye başlayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor bugün. Sizler de yanımdasınız. O zaman yolda görüşürüz.
Yolumuz başlıyor.
Şimdi evet, yolculuğumuz başlıyor. Bugün adalar kombinimiz bu şekilde. Başımıza güneş geçmesin diye de böyle şapka aldık. Bence gayet güzel. Bayağı güneşli bir gün. Kaan bizi bekliyor, şimdi gidiyoruz. Kaşlarımı çok çattım. Çok güneşli.
Hı.
Ama hava güzel. Nem yok şimdilik. Saat zaten 10. Yani şimdi nem yoksa bence ilerleyen saatlerde de nem olmaz diye umuyorum. Ümidim bu yönde. Nem olmayınca hava güzel.
Evet.
Gidiyoruz. Alper biraz bu şapkayla keko gibi oluyor ama. Bakalım. <laughs> Saçını da dün kestik yine. Öyle.
Hoş buldum.
Şimdi indik vapurdan. Rotamız belli değil. Kahvaltı yapacak bir yere bakacağız. Yürüyoruz. Burası çok kalabalık değil. Büyükada aşırı kalabalıktı. Biz Heybeli'deyiz. Pazar günü bugün. Vapur çok kalabalıktı. O yüzden açıp çok çekemedim. Bu şekilde şimdi indik, yürüyoruz. Bakalım.
Bir şey yapalım.
Şimdi kahvaltı yapmak için böyle deniz kenarında bir yere oturduk. Tost söyledik. Portakal suyu söyledik. Onları bekliyoruz. Bu şekilde.
Ben elma suyu söyledim.
<laughs>
Umarım güzeldir bu arada.
Ve tostlarımız, meyve sularımız geldi. Şimdi bunları yiyeceğiz.
Seninki...
Şimdi yemeğimizi yedik, kalktık. Dondurma yemeye gidiyoruz. Kaan'ın besti olan bir yerden dondurma alacağız şimdi.
Arkadaşlarım adanın en iyi dondurması burada diye getirdim.
Evet, yok yani.
Ben
60 yıllık, 62 yıllık mazi.
Evet.
Maşallah.
Karamel.
Çok teşekkür ederim.
Tasması falan var.
Evet.
Çok tatlısın ya. Şimdi Heybeliada'nın en bilinen yerlerinden, meşhur olan yerlerinden birinin önündeyiz. Az önce görüntülerini çektim. Sahaf. Dur. Az önce <laughs> heyecanlandım.
Kestik.
Az önce görüntülerini çektim. Sahaf. Akşamları daha da görüntüsü güzel olmuş Kaan'ın söylediği kadarıyla. Renkli camlar var görüyorsunuz. O camlardan ışıklar dışarı sızıyor. Çok güzel görüntüsü oluyormuş. Buraya gelip gezmenizi tavsiye ederim. Çok tatlı bir yer. Şu an Kaan'ın köşkünü görüyorsunuz.
İçi nasıl?
Yanlış anlaşılma olmasın, istediği köşk diyelim. <laughs> Kaan'ın köşkü dedik.
Beğeniyorum.
Evet, beğendiği köşk. <laughs> Herkesin var hayalleri sonuçta. Ben de isterim. Ay sen ne güzelsin. Hepsinin tasması var buradaki kedilerin. Şimdi seyir merdivenlerinde oturduk birazcık dinlenip öyle devam edeceğiz yolumuza.
Aktif değil. Aslında seyir merdivenini Kaan söylüyor.
Evet, benim buraya ismini seyir merdiveni olarak verdiğim bir konum.
Evet.
Benden başka söyleyen var mı bilmiyorum.
<laughs> Ama bence güzel.
Bu da manzarası.
Şimdi dik bir merdiven arkada gidiyor biraz daha. Sol tarafta çok güzel bir bina var yine. Karşımızda Ruhban Okulu ve işte o Ruhban Okulu'nun bulunduğu tepenin güzel orman manzarası. O yüzden buraya ben seyir merdivenleri diyorum.
<laughs>
Bence güzel.
Eğer bir gün böyle adlandırılırsa bilin ki bunun ismini ben verdim.
<laughs>
Aktif değil değil mi okul?
Okul aktif. Aktif aktif çalışıyorlar. Şeyle falan giremiyorsun mesela. Şortla falan almıyorlar. Daha doğrusu örtü mü bir şey veriyorlar. Ne diye geçiyormuş?
Çilekli Dağ.
Sokak.
Sokak.
Çiçekli Dağ.
Ay çilek nereden çıktı?
<laughs>
Çiçekli Dağ.
Oh.
Valla pazar günü olmasına rağmen bayağı sakin bence.
Hı.
Heybeliada çünkü.
Evet.
Şimdi Kaan'ın dediği gibi herkes büyük adada tahminimce.
Aynen.
Büyükada maalesef en yoğun dönemindedir şu an haftanın.
Evet.
O yüzden hiç gerek yok. Heybeliada en güzeli.
Aynen. Sakin sakin gezmek istiyorsanız bence Heybeliada'ya gelin. Hafta içi tabii Büyükada daha sakin olabilir ama yine de turistler falan derken yine kalabalıktır diye düşünüyorum. Öyle.
Tabii turla falan gelenler oraya gidiyor.
Bisiklet kiralayabiliyorsun.
Evet, hani biz yürüyoruz ama isterseniz bisiklet de kiralayıp o şekilde de gezebiliyorsunuz. Bu elektrikli arabalarla da bence gidiyorlar istedikleri yere.
Elektrikli arabalar taksi gibi.
Taksi.
Öyle kullanılıyor. Onunla onları kiralayamıyorsun yani. Süremiyorsun. Öyle bir şey.
Ha, taksi gibi, evet.
Yolcu
Aynen.
İstediğiniz yere işte merak ettiğiniz bir yer varsa görmek isteyip yorulmak da istemiyorsanız onları da tercih edebilirsiniz. Fiyat bilmiyorum bu arada. Ha, dondurma fiyatını da <laughs> söylemedim. Topu 10 liraydı bence. Uygun yani hani.
ada için ideal.
Evet, ada için. Çünkü dışarıda da öyle dondurma aldığında topunu 10 liraya alıyorsun.
Bence daha bile fazla olabilir.
Evet, bazı yerler.
Evet. O yüzden ada için bence ve lezzeti için de gayet güzeldi. Ben tavsiye ederim orayı.
Güzel.
<laughs> Adanın kedileri.
İyi mi? Beni sevdiği geldi görüyor musun? Bak.
<laughs> Ama şey yok ki, mama yok ki bende.
Nasıl kur yapıyor?
Allah'ım.
Je vous ai dit mille fois, en fait, vous n'êtes pas rapide pour
Non, parce que je voulais pas te faire faire cette démarche.
Bah, c'était jouer vos gueules.
Manzaramız.
Adası manzara.
Oh be!
Şimdi oturduk biraz burada dinlenip sonra devam edeceğiz. Çay, kahve bir şeyler içelim. Öyle. Manzaramız da bu şekilde.
Burası Kaşık Adası. Karşısı.
Evet, şu karşısı. Nefes nefeseyim, şimdi çıktık. Biraz aşağıda kalıyordu mekan oturduğumuz yer. Çok tatlı bir yerdi. Böyle hafif hafif esiyordu. O yüzden oturduk, kalkamadık. Ben de birazcık terleyip bunu aldığım için birazcık böyle kötü mü oldum desem. Deniz çarptı sanırım hafiften. O yüzden kahvemizi içtik, oturduk, sohbet ettik. Bayağı bir süre kalkamadık. Saat 4 oldu. O yüzden tur atmaktan vazgeçtik. Hatta ben birazcık o gücü bulamadım kendimde. O yüzden şimdi geri dönüyoruz geldiğimiz yoldan. O deniz kokusu, orman kokusu çok güzel. Tam bir tatil yeriydi. Oraya gitmenizi tavsiye ederim bu arada. Sahibi de çalışanları da çok iyi. Gayet güzeldi yani. Şimdi gidiyoruz. Çok güzel.
Öyle yürürken Alper limon ağacı gördü bakın. Küçük küçük minik minik. Çok tatlı. Size de çekmek istedim. Çok tatlı değil mi? Minicik minicik. Çok güzel. Şimdi yürümeye devam ediyoruz. Hemen bu vapurların yanında Ada Restoran diye bir yer var. Biz Şubat ayında geldiğimizde de burada ne yemiştik o? Balık kumpiri yemiştik. Çok güzeldi. İrmik tatlısı, irmik helvası yemiştik. O da çok güzeldi, dondurmalı. Şimdi yine oraya geldik. Burada oturacağız, bir şeyler içeceğiz, dinleyeceğiz, yiyeceğiz. Şimdi buradayız, biraz bir süre buradayız. Hatta kışın geldiğimizde burada soba da yanıyordu. Müzik var. Ne kadar beni duyabiliyorsunuz bilmiyorum. Şimdi buradayız. Biraz burada dinlenelim. Bir şeyler yiyip içelim. Sonra devam edeceğiz. Kaan bu arada bizim fotoğraflarımızı çekti. Çok güzel. Kaan'ın fotoğraf makinesi var. Göstersene. Bu şekilde bir fotoğraf makinesi var Kaan'ın. Bununla fotoğraflarımızı çekti. Öyle onun için de heyecanlıyım. Biraz modellik yaptık. Şimdi kalktık, vapura doğru geçiyoruz ama vapuru kaçırdık. O yüzden diğer vapuru bekleyeceğiz. Öyle. Şimdi hava daha da bir güzel sanki.
Hı hı.
İyice şey oldu, sakinledi, güzel oldu hava. Yarım saat varmış diğer Kartal vapuruna. O yüzden şimdi burada takı yerleri var. Oralara bir dolanacağız. Ay çok güzeller.
Bugünle ilgili düşüncelerimiz. Ben Heybeliada'yı sevdiğim için, benim favori adam olduğu için ve aynı zamanda emekliliğimde mutlaka bir döneminde ya da hayatımın yaşamak istediğim bir yer olduğu için
İnşallah.
Buradan bir yer alacağı için.
umarım bir gün benim her zaman Heybeli'de iyi olacak yani geçirdiğim vakit. O yüzden ben hep mutluyum burada ya. Burası bana iyi geliyor. İlaç gibi.
Evet.
Öyle ayda bir en az gelmek lazım. En az ayda bir bu arada. Ben haftada bir gelsem de olur. Yani hep burada yaşayıp da
Şehre arada bir gitsem o da olur.
o da olur.
<laughs>
O daha güzel olur.
Hem bu Kaan'ın yorumu.
<laughs>
<laughs> Az çekiyor.
İnternet çekmesinde problemimiz oluyor. O da sadece arka taraflara yürüyünce oluyor. Mesela buralarda gayet güzel çekiyor.
Evet.
Hı hı.
Dondurma yedik.
Evet, çok güzeldi.
Dondurma güzeldi, evet.
Güzel mekanda. Bence dondurma çok güzeldi.
Fiyat performans yani. Bu fiyata bulamazsınız.
Evet. Tarihi Roma dondurmacısı.
Evet.
Tavsiye ederim.
1960'tan beri.
Videosunu çektim.
Kaan kodunu verirseniz %10 ekstra indirim veriyorlar.
<laughs>
Şöyle bir turladık. Nereye kadar gittik? Okulun karşısındaki kafeye gittik işte. Hem çam kokusu hem denizin tuzlu o güzel kokusu.
Hı hı.
Bir de bugün ayrıca bir ekstra bir turkuaz deniz. O yüzden de güzel bir manzara vardı. O yüzden benim güne her zamanki gibi puanım 10 üstünden 20 falan. Yani bu sefer yorgunluk da olmadı.
Evet.
Kısa tuttuk.
Evet, yorgun değildik.
Yani yürüyüşü, parkurumuzu kısa tutunca
Hava güzeldi.
Yürüme denemez hemen.
hava çok güzeldi. Bir de terleyeceğimiz şekilde böyle güneşin altında hiç kalmadık.
Evet, gölgeydi.
Hep gölgelerde, yani bu adanın en güzel yanı bence.
Hı hı. Ağaçlar gölge yapıyor.
Yürürken hep gölgedesin. O yüzden bisiklet sürmedik, en güzel yanı bence.
<laughs>
<laughs>
Yoksa canımızı okurdu yani o bisiklet işi bence adalarda saçma. Yani ben kimseye tavsiye etmiyorum.
Evet, yokuş çünkü.
Çok nostaljik bir şey değil bence. Onun dışında Ruhban Okulu'na bir gün gelmek lazım. Bir o kaldı yani, hani ben kapısına kadar gittim, kapalıydı, giremediğim oldu.
Hı hı.
O yüzden bir ruhban okulunu görmek lazım. Burada kalan bir şey. Onun dışında sizin Bayraktepe'yi görmeniz lazım.
Evet.
Buranın arkasındaki o güzel koy, insanların yine yatlarını, teknelerini çektikleri güzel bir koy var Heybeli'nin arkasında. Orayı bir görmeniz lazım ama onun için bir vakit ayırıp yorgun olmadan yorulacağını bile bile gitmek lazım oraya ve ona hazır olmak lazım.
Hı hı.
Çünkü cidden yorucu.
Evet.
Bir de sürekli in çık yapılıyor ve güneş kafanızı böyle bam diye vuruyor. Çünkü ağaç yok.
Hı hı.
Ağaçlar bitiyor. Yola düşen ağaçlar bitiyor. Heybeli'ye her zaman puanım 10 üstünden 20.
Benim için güzeldi. Ya ama bir adacı değilim tabii.
Evet.
Ayda bir gelinir mi? Gelinir Kaan kadar. Ama Kaan her hafta gelmek istiyor. O ayrı konu. <clears throat> Ben ayda bir gelme taraftarıyım. Gelirsin biraz sakin, güzel bir havada güzelce oturursun.
Evet.
Kafanı dağıtırsın gidersin. Bence güzeldi. 10 üzerinden 8 veririm.
Peki yaşar mısın?
<laughs> Yaşamam.
<laughs> Niye?
Çünkü yeterli teknolojik altyapıya sahip değil.
Peki sende sıra.
Tamam. Bence çok güzel bir gündü. Kaan sağ olsun bizi gezdirdi. Hep deneyimlediği, sevdiği yerlere. Benim enerjim yetmediği için bugün dediği yerlerin çoğuna gidemedik ama başka zaman inşallah. Ama hava çok güzeldi. Şansımıza dediği gibi güneşte kalmadığımız için güneş geçmesi veya çarpması yaşamadık. Gayet güzeldi, keyifliydi. Benim 10 üzerinden 10. Size de tavsiye ederim. Kaan dediği yerlerde mutlaka bakın. Bizim yaptığımız gibi yapmayın. Yorulacağınızı bilerek gelin. Bu şekilde.
Yine evdeyiz ve bu köşedeyim. Kapanışı yine buradan yapıyorum. Şarjım azaldığı için açmadım kamerayı tekrar. Günü beraber batırdık. Çok güzel bir gün batımıyla geldik. Geldikten sonra Kaan bizi eve bıraktı ve şu an evdeyiz. Umarım biz çok güzel bir gün geçirdik. Çok keyifliydi. Yorulmadık da bugün yorgun bir kapanış yapmıyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır ve severek izlemişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.